AK Parti Nevşehir milletvekilleri, il ve ilçe yönetimi ile belediye başkanları suç duyurusunda bulunmak için adliye önünde bir araya geldi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a hakaret eden gazeteci Sedef Kabaş hakkında suç duyurusunda bulunulması için Nevşehir Adliyesi'nde AK Parti Nevşehir milletvekilleri Mustafa Açıkgöz ve Yücel Menekşe, İl Başkanı Ali Kemikkıran, il, ilçe ve belediye başkanları ile parti yöneticileri hazır bulundu. Yapılan suç duyurusunun imzalandığı sırada AK Parti milletvekili Mustafa Açıkgöz'ün kaleminin yazmaması üzerine söylediği o söz kameralara böyle yansıdı.
Kalemi bitirdik başkan. Dayanamadı, kalem bile dayanamadı. Adiliye. Dayanamadı, kalem bile dayanamadı. Adiliye.
Ardından AK Parti İl Başkanı Kemikkıran ise konuya ilişkin şu açıklamalarda bulundu.
Kıymetli milletvekillerimiz, belediye başkanlarımız, il genel meclis başkanımız, kadın kolları başkanımız, gençlik kolları başkanımız ve yönetimleri, ana kademe, merkez ilçe başkanımız, bütün belediye başkanlarımız ve il genel meclis üyelerimiz, belediye meclis üyelerimizle birlikte hep beraber bugün Sayın Cumhurbaşkanımız, Genel Başkanımız Recep Tayyip Erdoğan hakkında bir basın e, organında yapılan hakaretler ve orada sessiz kalan Hazun'la ilgili şikayetlerimizi bildirmeye geldik. İnşallah bizler de Cumhuriyet Savcılığı nezdinde şikayetlerimizi yaptık ve konunun takipçisi olacağımızı buradan tüm basına, kamuoyuna ve partilerimize bildiriyoruz. Biz liderimizin arkasındayız. Nevşehir AK Parti Teşkilatı olarak topyekün, yek vücut. Bakın bu karlı soğuk Nevşehir gününde, bu kış gününde tüm teşkilatımız mevzu memleket olunca, mevzu vatan olunca, mevzu liderimiz Recep Tayyip Erdoğan olunca şu an bütün her şeyi geride bırakarak burada olduk. Olmaya devam edeceğiz. Sonuna kadar Sayın Cumhurbaşkanımızın arkasında olduğumuzu teşkilat olarak bir kez daha göstermiş olduk. Biz huzurlarınızda bugün bu yoğun kış şartları altında buraya kadar gelen ve liderine sahip çıkan tüm teşkilatımıza huzurlarınızda teşekkür ediyorum.